Yüce Allah'ın alemlere rahmetle müjdelediği iki cihan güneşi Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e ve onun ehli beytine, soyu olan 12 imamlara binlerce kez salatu ve selam olsun. Yüce Allah bizleri burada toplayan Derviş Cemal evlatlarından Seyyidimiz, annemiz Elif anamıza Yüce Allah gani gani rahmet eylesin.
Allah Allah.
Yüce Allah ruhunu şad eylesin, mekanını cennet eylesin. Yüce Allah Hazreti Resulullah'ın şefaatine nail eylesin.
Allah Allah.
Hazreti Resulullah'ın ehli beytine komşu eylesin.
Evet.
İlahi huzurunda haşr olduğumuz gün Yüce Allah Elif anamızın da kendisini hidayet imamlarımız olan 12 imamların taraftarlarından eylesin.
Allah Allah.
Evet aziz canlar. Evet aziz canlar. Öncelikle üzerimizdeki varlan cep telefonlarını şöyle kısa bir süre için sessiz konuma alalım. Sessizliğimizi, sükûnetimizi muhafaza edelim. Cenaze namazımıza geçmeden önce Elif anamızın köyünden, kendi ocaklarının dedelerinden, akrabalarından Hüseyin dedemiz öncelikle bir Gülbenk duası verecek, Zeynel dedemiz. Ondan sonra biz erkanımıza geçeceğiz.
Sevgili canlar, hepiniz hoş geldiniz, sefa geldiniz. Hakka yürüyen Elif anamız, Derviş Cemal evlatlarından İmam Hüseyin'in torunu, Yusuf dedenin kızı, Şeyh Pir'in de abisinin kızı. Cenab-ı Hak o Bozatlı Hızır onun mekanını cennet eylesin, ruhunu şad eylesin. Ve cümlemizi ehli beytine nail eyleye. Hak Muhammed Ali utandırmaya, cehennem narına yandırmaya. Niyet ettik vakti hayrına, girdik 12 imamlar yoluna. İmam-ı Cafer Sadık kalbine, kıblegahımız Muhammed, secdegahımız Ali, pirimiz, üstadımız Hünkâr Hacı Bektaş Veli. Ceddimiz Devri Cemal, Elif anamızın da mekanını cennet eylesin, ruhunu şad eylesin. Bizden ayrılmış Ehl-i Beyt'in kantarından ayrılmasın. Gerçeklerin demine hü, mümine ya Allah, ya Muhammed, ya Ali. Mekanı cennet olsun.
Amin.